Merhaba arkadaşlar, ben Olcay Yılmaz. Bugün ilginç bir konunun ilk videosunu çekeceğiz. E, bu konu çok e, karmaşık olduğu gibi güzel de bir konu. Peki bu konuya nasıl gelindi e, ve ben bu konuyu nasıl merak saldım, onunla başlamak istiyorum. Öncelikle e, tabii Düşünbil Dergisi Felsefe Dergisi'nden Arkeoloji ve Tarih Dergisi'ne geçince ben de Anadolu tarihi üzerine çalışmalar yaptım. Şunu fark ettim, Türkiye'de kimse Roma dönemini bilmiyor. altı yüz yıllık Osmanlı dönemini okullarda okutuyoruz ama bin iki yüz, neredeyse iki katı Anadolu'da yaşamış Romalıları maalesef okullarda öğretmiyoruz. Bu benim dikkatimi çekti. Bunun dışında tabii Romalıları okurken daha eskilere de bakmaya çalıştım. Onlarda da işte bildiğimiz gibi Hititler Anadolu'da çok bilinen bir halk. Ama orada fark ettim ki Luviler diye bir halk var. Bu Luvileri daha önceden aslında duymuştum. Çünkü Erdoğan Çınar, yani yıllar önce üniversitedeyken onun kitaplarından Luvilerin Anadolu'nun yerli halkı olduğunu ve onların bugünkü halklarla bağlantılı olduğunu e, duymuştum. Ama o zaman çok ilgilenmemiştim. Çünkü daha çok felsefi konulara ilgim vardı. Peki Luviler kimdir dedim, araştırdım. Onunla ilgili işte bazı kitaplara ulaştım. Herhalde temel kaynaklardan biri olmalı. Ee, Türkçe'ye çevrilmiş Luviler Anadolu'nun Gizli Halkı ve iki ciltlik yine aynı yayın evinden Luvi Uygarlığı diye Anadolu ve Ege arasında kimlik, kültür ve dil, e, kimlik, kültür, dil ve din makalelerin toplandığı bir e, kitap diyebiliriz. Bunları okudum ama fark ettim ki bunlar daha çok dil çalışmaları. Bu dil çalışmaları içerisinde tabii ritüeller, dini pratikler de var. Anadolu'da yaşayan günümüz toplumları ile ilgili herhangi bir şey çok bulamadım. Öyle olunca tekrar Roma dönemine dönmem gerektiğini düşündüm. Çünkü üç tane kayıp halka var gibi. Bunların birincisi işte Luviler, ikincisi Helen dönemi, Yunan dönemi diyebileceğimiz dönem. Üçüncüsü ise Bizans dönemi. Bizans dönemi ile ilgili Anadolu'nun yerli halklarının dini pratikleriyle ilgili bir şeyler bulmaya çalıştım ama maalesef ulaşamadım. Herhangi bir şeye ulaşamadım. Ama sonra da tekrar Erdoğan Çınar'ın kitabına dönüş yaptım.
Orada bir mum söndü iftirası ile ilgili bir bölüm vardı ve orada Papa'nın Katarlar üzerine yaptığı bir konuşmaya denk geldim. Burada Katarların mum söndü yaptığına dair bir belgeyi içeriyordu. Bu belgede <clears throat> yani önce şaşırdım çünkü sanırım dedim yani bir karışıklık olmalı. Yani bunu Fransa'nın güneyindeki bir halk için söylenmiş bu söz. Nasıl olabilir diye düşündüm. Bana çok acayip geldi önce. Sonra Katarları araştırdım. Katarların e, Güney Fransa'da yaşadığını ve daha çok Albigen olarak bilindiğini, bin yüzlü ve bin üç yüzlü yıllar arasında yaşadıklarını öğrendim. Şu an çok derine inmeyeceğim çünkü ileriki videolarda onları tek tek işleyeceğiz. Bu Albigenlerin papalık tarafından Haçlı ordusuyla yok edildiğini öğrendim. Bununla ilgili bir dizi buldum. Çok ilgimi çekti. Bir Fransız dizisi. Adı Labirent. Çok güzel işlenmiş konu ve burada kutsal kaseden de bahsediliyor. Daha da ilgimi çekti konu. Sonra bu Katarların aslında Teprike'den geldiği biliniyor ve bu kaynaklarda da yazılı, o dönemin mektuplarında da yazılı. Teprike bugün Sivas'ın Divriği ilçesi olarak biliniyor. Sonra aslında Katarların daha önceden Bulgaristan'daki Bogomiler'den geldiğini duydum. Bogomileri duymuştum daha önceden. Bu Bogomilerin de Bizans tarafından Divriği'den oraya sürüldüğünü gördüm. Ve bu o, Teprikeliler yani Divriğilerin bir devlet kurduğunu öğrendim. Ve bunun Pavliken bir devlet, yani adı Pavlikler diye geçiyor. Neden Pavlikler? Bununla ilgili birkaç teori var. Bu teorilerin kökeni İncil'e dayanıyor. Bu arada yeri gelmişken Katarlarda, Bogomilerde, Pavlikenlerde Hristiyan ve kendilerinin gerçek Hristiyan olduğunu söylüyorlar. Ama Katolik inancına ters düşen görüşleri de var. Kiliseye gitmiyorlar, İsa'nın Tanrı olduğunu düşünmüyorlar ve haça inanmıyorlar. Pavlikenlerin kökeni de Aziz Paulus'a dayandığı düşünülüyor. İncil'de mektupları, sanırım on üç adet mektubu olan Aziz Paulus'a dayandığı düşünülüyor. Ve bütün bunların, bu üç grubun da inancının Manicilikle bir bağlantısı olduğu gözüküyor. Şöyle notlarıma bakıyorum. Evet, şimdi Pavlikenlerin lideri Konstantin diye bir Ermeni olarak biliniyor. Bu Konstantin kendisini bir Silvius, Silvius e, Pardon, Silvanus. Silvanus bir Roma tanrısı ve bir aslında kendisini İsa'nın bir Silvanus olarak kendisini gönderdiğini söylüyor ve Pavlikyenlere liderlik ediyor. Bu liderliği de tabi detaylara geleceğiz sonraki videolarda. Bugünkü Giresun'un bir ilçesinin bir köyü. Bunun detayını yazacağız. otuz yıla yakın orada Pavlikyenlere liderlik yapıyor. Bizans İmparatoru bundan haberdar oluyor ve birini görevlendiriyor. Bunun da bir hikayesi var. Ama sonuç olarak Silvanus taşlanarak öldürülüyor. Ve bunun hikayesinin de Pir Sultan hikayesine çok benzediğini, Erdoğan Çınar da bunu yazdı. Ee, çok benziyor. Hemen hemen aynı ama neredeyse dokuz yüz yıl önce yaşanmış. Yani Pir Sultan'ın bin altı yüzlü yılların başlarında ya da bin beş yüzlerin sonlarında idam edildiği düşünülüyordu. Silvanus sanırım altı yüzlerin sonunda, yani neredeyse bin yıl önce idam ediliyor. Ve bunu da üvey oğlunun gerçekleştiği bir tür Brutus olayı olduğunu öğreniyoruz. Şimdi çok ilginç noktalar var çünkü <clears throat> örneğin yeni öğrendiğim bir şey var. Bir araştırmacı bin sekiz yüzlerde Ermenistan'a gidiyor ve orada Tohnaklar diye bir grup var. Bu grubun da Pavlikyenlerin oraya sürülmüş bir grubu olarak görülüyor. Ve bunların bir e, el altından dolaşan bir kitabı olduğunu e, görüyor. The Key of Truth diye, e, Gerçeğin Anahtarı diye Türkçe'ye çevrilen bir kitap olduğunu e, görüyor ve bunu tercümesini de yaptırıyorlar. E, bu da ileriki konularda, ileriki e, videolarda bunları tek tek bunları okuyacağız. Başka bir nokta da e, çok ilginç bir nokta. E, Bizans İmparatoru e, Pavlikyenlerin aldığı esirleri geri vermesi için bir e, aracı gönderiyor. E, Sicilyalı Peter diye biri e, Pavlikyenlerin e, kalesine gidiyor, Divri'ye gidiyor ve orada dokuz ay geçiriyor. Orada bütün gördüklerini, şahit olduklarını not ediyor. Ee, sanırım dört kitap şeklinde bunlar e, not ediliyor ama günümüze kadar sanırım üç kitap gelmiş durumda ve bunların, tabi bu anlattıklarımın hemen hemen e, büyük bölümü Türkçe'de yok. E, İngilizce kaynaklarda geçiyor. Bu e, Sicilyalı Peter'in e, yazdıklarını da okuyacağız tek tek. Çok ilginç noktalar var. Onun dışında tabii bu kitapların, bu gerçeğin anahtarıyla e, Sicilyalı Peter'in kitabının e, gerçekliği, e, gerçekten onlar mı yazmış ya da o dönemde mi yazılmış, bu bir tartışma konusu. E, onu da gerek yabancı gerekse Türkçe kaynaklarda e, irdeleyeceğiz. Tabii dallanıp budaklanan bir konu. E, peki bunun günümüz Alevileriyle ne ilişkisi olabilir? Birincisi, bugün örneğin hangi haritaya bakarsanız bakın o bölgede e, işte Türk Alevi e, diye geçer ya da e, Türkler diye geçer. E, aslına baktığınızda e, bu insanların yüzyıllardır burada yaşadığı ve çok derin bir tarihe sahip olduğu gözüküyor. Yani biz tabii Anadolu'daki varlığımızı Selçuklu ile başlatıyoruz. Oysa e, Anadolu'nun yerli halkı, bugün Türkleşmiş olan Anadolu'nun yerli halkının kökenleri yine Anadolu'da gözüküyor. E, tabii bu günümüz tarih pratiğine veya devletin e, ideolojik anlayışına ters bir durum. O yüzden e, işte Erdoğan Çınar'ın uğradığı hakaretlere baktığımızda <laughs> çok e, büyük tepkiler alıyor. E, alması da doğal aslında, çünkü bunların e, bırakın okullarda, yani Türkçe kaynaklarda bile e, bunları bulmak çok zor. Peki araştırıyor muyuz? Yani hakaret edenler gidip bunları araştırıyor mu? Araştırmıyor. Çünkü kolayına kaçıyorlar. Özellikle kitap okumayan bir halk e, söz konusu olduğunda zaten duyduklarıyla yetinen bir e, durum söz konusu. Hazırda bilgi varken neden araştırayım gibi e, şeyler var. Ama gerçekler bu değil. E, gerçekten çok ilginç olaylar var. Örneğin Bogomilerle ilgili henüz bir araştırma yapmadım. Daha çok şu an Pavlukiyanlarla ilgili bir çalışma içerisindeyim. Fransa'da olaylar bitmiyor. Tabii bunun İtalya ayağı var. Bunun Almanya ayağı var ve bunun İngiltere ayağı var. Tabii bu göç meselesi de ayrıca konuşulması gereken bir konu. Tabii bunun bir, örneğin Luvilerin bir millet olduğu veya bir din mi olduğu konusu da tartışmalı. Bugünkü işte Kürt Aleviler, işte Arap Aleviler gibi terimlerin de kökeni aslında tartışmalı. Bu inanç bir milletin, tabii ırk demek istemiyorum, bir milletsel bir kökeni mi var, yoksa gerçekten herkes bu inanca, bu Luvi inancına veya işte günümüz Alevi inancına katılabiliyor mu? Tabii katıldığını biliyoruz ama bu ne derecede olmuş o biraz tartışmalı gibi, onu da yine tartışmasını yapabiliriz. Benim amaçladığım şey bunların bir tartışmasını açmak.
Hem Anadolu tarihini öğrenmek açısından hem de bize öğretilen yanlışların <clears throat> farkına varmamız açısından önemli görüyorum. Tabii bu konuyla ilgili çalışma yapmış akademisyenler de var. Daha kendi başına özerk olarak benim gibi çalışma yapanlar da var. Herkese açığız. Çok farklı, çok boyutlu bir konu ve çok güzel bir konu. Bunun tartışmasını başlatmak istiyorum aslında. Çünkü gerçekten bununla ilgili kaynaklar çok sınırlı ve olan kaynaklar da kendi içinde özerk olarak yapılmış. Pavlikiyanların Katarlarla ilişkisini e, anlatan bir videoya çok denk gelmedim örneğin. Bütün bunları e, hakaret etmeden gerçeğe ulaşmak amacımız. Umarım bu video bir başlangıç olur ve tarihimizi e, öğrenmemiz açısından da e, bir milat olur. Herkese teşekkürler.